E, bu akşam süper dolunayı izliyoruz. Süper dolunay, e, süper kelimesinin anlamıyla işte özdeş söylersek daha büyük görünen ay anlamında. E, ay bu akşam, e, daha doğrusu dün akşamkinden çok farklı değil. Ama bugünlerde özellikle işte bugün e, yüzde on dört kadar daha büyük görünüyor. Süper dolunay E, büyük görünüyor, biraz da parlak görünüyor. E, bu parlak ve büyük görünmesinin nedeni bize olan uzaklığından kaynaklanıyor. Ayın dünya etrafındaki yörüngesini dikkate alırsak bu bir elips. Yani öyle bir elips ki e, işte bazen ay dünyaya yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Eliptik yörünge, elips yörünge. Bu eliptik yörüngenin bu bize en yakın olduğu bölgeye enberi noktası deniyor. En uzak olduğu noktaya da en öte noktası deniyor. Son üç aydır aşağı yukarı enberi noktasında e, dolunay oluşuyor ama o dolunayların da yeri biraz biraz kayıyor. Yani aydan aya süper dolunay e, enberi bölgesinde oluşuyor. Enberi bölgesinden şimdi yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bir dahaki dolunay daha küçük olacak, daha uzak olacak ve küçük olacak. Süper dolunay özelliğini kaybedecek. Bu bölgedeki bize olan uzaklığı üç yüz altmış dört bin kilometre falan. Halbuki ayın ortalama uzaklığı dünyaya üç yüz seksen dört bin beş yüz kilometre. Bakın arada yirmi bin kilometreden biraz fazla bir mesafe var. Yani yirmi bin kilometreden biraz fazla yaklaşmış bize ay bu bölgede. Onun için büyük görünüyor işte. Süper dolunay denmesinin nedeni de bu. Ee, süper dolunayın e, yeryüzünde etkisi yok. Yani e, işte üç yüz seksen dört bin beş yüz kilometre ortalama uzaklık. E, herhangi bir dolunayda etki neyse e, bu dolunayda da öyle. Yani işte okyanuslarda gelgit olaylarının çok fazla artması, işte bazı doğa olaylarının e, oluşması falan beklenmiyor. Böyle bir şey yok. E, çünkü şöyle, e, kütle çekim formülü belli Newton yasasına göre. Bir hesap yapılırsa normal dolunaydaki etkiyle bu e, süper dolunaydaki etki arasındaki fark birbirine bölersek e, milyonda bir falan oluyor. Yani etki milyonda bir fark ediyor. Süper dolunayların arasındaki zaman farkı oldukça fazla. Mesela işte üçü, işte son üç ayda süper dolunayı izledik. Ama mesela bundan sonraki süper dolunaylar ne zaman olacak dersek, e, iki bin otuz dört yılında. iki bin otuz dört yılında bir daha süper dolunayları göreceğiz. Yine iki üç tanesi bir arada olacak. Ondan sonra yine süper dolunayı göremeyeceğiz uzun süre.